Türkiye Kadınlar Basketbol 1. Ligi'nde mücadele eden Elazığ İl Özel İdare Spor, taraftarı önünde Nevşehir Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü takımını konuk etti. Saat 14'te başlayan karşılaşmada turkuaz beyazlı takım rakibini çekişmeli geçen mücadele sonunda 3 sayı farkla mağlup etmeyi başardı. İlk periyoda iyi başlayan ve 21-18 önde giren Elazığ İl Özel İdare Spor, ikinci periyoda ise 45-37 üstün tamamlayan takım oldu. Maçın ikinci yarısında baskılı oyunu sürdüren Elazığ ekibi oyunun son bölümüne 66-64 giren taraf oldu. Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, İl Özel İdare Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu ve Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın yanı sıra çok sayıda taraftarın da izlediği mücadelenin son periyodunda üstünlüğünü sürdüren Elazığ İl Özel İdare Spor, karşılaşmadan 87-84 galip ayrıldı. Şirin Hüsnü'nün 45 sayı 20 reboundluk oynadığı oyunla yıldızlaştığı maçta oyuna kenardan dahil olan Kübra Erel ise 14 sayı 1 reboundluk performans sergiledi. Karşılaşma sonrası bayan basketbolcular galibiyetin coşkusunu taraftarlarla paylaştı. Karşılaşma sonunda açıklamalarda bulunan İl Özel İdare Spor Basketbol Takımı Genel Menajeri Halis Ziya Ağcabay, takım antrenörü Berat Gök ve sporcular Büşra ile Şerin ise galibiyeti taraftara hediye etti.
Bizim bu maçı çok rahat almamız lazımdı. Ama biliyorsunuz kadro derinliği çok fazla yok. Yani elimizde bu lige tecrübeli sayıda oyuncu da yok. Ama biz bu sene gerçekten çok büyük işler başarıyoruz. Bu içeride kazandığımız dördüncü maç oluyor. Yani amacımız bu yıl ligde kalmaktı. Şu anda ligde kalmayı hemen hemen garantiledik gibi. Playoff'u kovalayacağız. Playoff'ta oynayacağımız bir ya da iki maç çok benim umurumda değil açıkçası. Ama ilk yılında bu zor ligde, çok zor bir lig biliyorsunuz, kalabilmek bizim için çok önemliydi. Bunu başarıyoruz. Seyirciye, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok önemli bir galibiyetti. Teşekkür ediyoruz. Elazığ seyircisine çok çok teşekkür ediyoruz bizi destekledikleri için. Bu maçı onlara armağan ediyoruz biz de. Teşekkürler.
Şerina konuşacağız.
Thank
Tough game, but we played together as a team. We fought all the way to the end. Cook Doctor, fight, fight, fight.
Diyor ki çok zor bir game'di, maçtı diyor. Biz diyor hep beraber takım olarak oynadık. 40 dakika boyunca savaştık, dövüştük, mücadele ettik diyor.
Elazığ taraftar nasıl buluyor?
How did you find our audience?
They found me.
Onlar benim, yani diyor ki çok beğeniyor hepsini, Herkese teşekkür ediyoruz. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Sezonun ilk en önemli maçıydı bizim için. Orada deplasmanda bazı sorunlar yaşamıştık. Bizim hakkımız yemişti. O maç da bizim hakkımızdı ama burada şu an kendi sahamızda yeni yapılan ilk salonda bu galibiyeti hak ettik. Oyuncularımın hepsini tek tek gözlerinden öpüyorum. Karşı takımı tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı. Bundan sonra hedeflerimizi daha güncelleyerek daha iyi yerlere gelmeye çalışacağız. Hedefimiz playoff, 6 ve 5. lig ve devamı inşallah daha güzel şeyler yapacağız. Yeni salonumuzda yeni bu taraftara çok teşekkür ediyoruz ilk önce. Bu taraftar sayesinde bugün galibiyeti aldık. Taraftar olmasaydı gerçekten bu galibiyeti her maça inşallah bundan sonra taraftarımızı bekliyoruz.
Konuk Nevşehir ekibinde ise Erkin Erdinç eksikliklerle geldikleri Elazığ'dan eli boş döndüklerini, bundan sonraki süreçte rakiplerin puan kaybını bekleyeceklerini söyledi. Takım kaptanları ise zor bir maç olduğunu ve hakem hatalarıyla kaybettiklerini ifade etti.
Olay demeyeyim de yani maçın böyle olacağı belliydi ama Elazığ seyircisi güzel bir taraftarı var. İnşallah bu seyirci bütün maçlara bu şekilde gelip takımını destekliyordur. Zaten bayan basketbolunda seyirci bulmaklarda biz sıkıntı yaşıyoruz. Güzel bir atmosfer vardı. Tabii maçın daha önceden yaşanan olayların gerginliğinden kaynaklı birazcık bizim üzerimize söylenilen laflar vardı.